Fiziksel, ruhsal ve sosyal yönden tam bir iyilik halinin sağlanması ve sürdürülmesi. Sağlık böyle tanımlanıyor. Yani tek başına hasta olmamak ya da bir engelinizin olmayışı sağlıklıyım diyebilmek için yeterli değil. Devlet herkesin hayatını sağlıklı bir şekilde sürdürebileceği koşulları sağlamakla yükümlüdür ve sağlık hizmetlerinin her adımından yararlanmak herkesin hakkıdır. Kadınların bu hizmetlerden etkin bir şekilde yararlanması içinse cinsiyet ayrımcılığına uğramamaları ve kendilerine özgü ihtiyaçlarını giderebilmeleri gerekiyor. Kadınların sağlık hakları neleri kapsıyor? Kadınlar ayrımcılığa uğramadan ve farklılıkları gözetilerek muamele görebilmeli, hastalandığında bir bedel ödeme zorunluluğu olmaksızın sağlık hizmeti alabilmelidir. Kendi sağlığı konusunda karar vermesini sağlayacak düzey ve nitelikte konuştuğu dilde bilgi edinebilmelidir. Kadınların sağlık hakları, kırsalda yaşayan, etnik azınlıklara ya da yerel topluluklara mensup, genç, yaşlı, engeli olan, bazı bulaşıcı hastalıklarla yaşayan tüm kadınlar ve kız çocukları için geçerlidir. Kadınlar çocuğu olup olmayacağına, ne zaman ve kaç çocuğu olacağına kendi karar verebilir. Doğum öncesi ve sonrasında ilgili sağlık kuruluşunda yeterli hizmeti alabilmeli, tüm bu süreçlerde sağlıklı beslenebilmelidir. Kadınlar cinsel yolla bulaşan hastalıklardan korunabilmeli, doğum kontrol yöntemleri hakkında doğru bilgiye erişebilmeli ve yöntemler arasında seçim yapabilmelidir. Donanımlı sağlık kuruluşlarında temiz bir ortamda kendi isteğiyle gebeliğini sonlandırabileceği koşullara sahip olmalıdır. Kadınlar yaşı kaç olursa olsun okulda, iş yerinde ve hayatın her anında dinlenme, eğlenme ve fiziksel etkinlik imkanlarına bir erkekle eşit ölçüde erişebilmelidir. İşverenler gebe kadınlar için gerekli önlemleri almakla yükümlüdür. Ayrıca iş yerinde çalışan kadınlar sağlığını riske atacak, eğitimini almadığı işleri yapmayı veya makineleri kullanmayı reddedebilir. Tedaviye dair son söz sizin. Kadınlar olarak sağlık hizmetlerinden faydalanırken paylaştığınız bilgilerinizin korunması, rızanız dışında kimseyle paylaşılmaması ve sağlık müdahalesi sürecinde uygulanacak tedaviye dair seçim hakkınızın gözetilmesi bir zorunluluktur. Onayınız olmadan sağlık durumunuza dair aile üyeleriniz dahil bir başkasıyla bilgi paylaşılması yasal değildir. Bu gibi hak ihlali durumlarında yetkililere şikayette bulunabilirsiniz. Kadınların emeği, bedeni, kimliği ve seçimleri kadınlarındır. Bütün kadınların özgürce kendi olabildiği eşit bir dünya için kadınım, haklarım var.